Yanımızda Bursa Anadolu Dernekleri Federasyonu Ensar Seyhan Bey var. Ensar Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bursa'da yaşayan, teşekkürler, biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Bursa'da yaşayan Ağrılar için oluşturulan Huzur Kıraathanesi'ne de tekrardan hoş geldiniz. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Hoş bulduk. Öncelikle ve özellikle hayırlı olsun demek umuduyla, emeğiyle geldik. Gücümüzü, kuvvetimizi, merhametimizi her zaman onların yanında hissettirmek amaçlıdır niyetimiz. Tabii buradaki ağrıların birlik beraberliği bizleri de doyurmuştur. Sevgilendirmiştir, sevilmişiz, hasret gidermişiz, birbirimizle görüşmüşüz. Komşuluk haklarımızı birbirimizle yad etmişizdir, helallik almışızdır. Tabii böyle bir mutlu günde, böyle bir açılışta, böyle bir düğünlerde, bayramlarda bir yerde arada olmanın, bir yerde olmanın sevincini ve gururunu yaşıyoruz. Bursa'da yaşayan Ağrılı olaraktan Ağrılardan çok memnun olduğumu dile getiriyorum. Kendim bir adliyeci olmamdan ötürü bildiğim bir husustur. İstatistik babında söylüyorum. Bursa'da yaşayan Ağrılar sıfır sabıkaya sahiptirler. En çok esnafı olan bir yapıları vardır. En çok zengin olan bir yapıları vardır. En çok vergi veren bir yapıları vardır. Bunlar da bizi memnuniyetle mutlu ediyor. Kendilerine Ağrılı olduğumdan ötürü her zaman minnet duyuyorum, sevgi duyuyorum. Saygılarımı, sevgilerimi onlardan eksik etmiyorum. Herkesin yanındayım, herkesle beraberim. Ağrılı olmak bir ayrıcalıktır. Ben de Ağrılı olduğum için gurur duyuyorum. Emeğinize de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Yerimiz de hayırlı uğurlu olsun. Ağrıların içinde beraber olması dileğiyle şimdilik Allah'a ısmarladık diyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun.
Yanımızda Bursa Patnoslular Derneği Başkanı Aydın Esin var. Aydın Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bursa'daki Ağrılıların buluşma noktası olarak hizmete girmiş olan Huzur Kıraathanesi'ne tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu konu hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Bursa'da yaşayan, yani biz özellikle yani metropollerde yaşayan Ağrılar olarak, yani aynı coğrafyanın insanı olarak böyle bu tür mekanların açılması tabii ki bizi mutlu ediyor, gururlanıyoruz. Ben kendim Bursa Patnoslular Dernek Başkanıyım. Tabii ki haliyle Ağrı'ya bağlıyız.
Dernek başkanı olarak beraber yönetimle beraber yani gelip böyle bir mekanı görüp bu ambiyansı görmek, bu insanları bu arada yani yarın öbür gün yapacağımız etkinliklerimizle mesela küçük küçük ufak toplantılarımızı da burada mesela bu mekanda yapabilme adına yani ben şahsım olarak bu Huzur Kıraathanesi'nin sayılarının çoğalmasını, hemşerilerimizin yani bu tür mekanları açmasını destekliyorum ve bunların önümüzdeki yıllarda da yani daha da sayılarının artması için gerekeni yapan arkadaşlara da teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz başkanım, sağ olun.
Başlayalım.
Yanımızda Cengiz Selçuk var. Cengiz Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkürler. Ağrılılar, Ağrı hakkında Bursa'da bir toplanma yeri olarak Huzur Kıraathanesi açıldı. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Allah hayırlı uğurlu etsin. En azından şu anda ihtiyaç duyulan bir yerdi. Ahmet Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir yer bize teşvik ettiği için çok sağ olun. Çok güzel yer oldu. En azından Ağrı'nın buluşma yeri oluyor. En azından burada insanlar buluşuyor. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Teşekkür ederiz Cengiz. Bursa'da yaşayan Ahmet Oruç'la birlikteyiz. Ahmet Bey, Bursa Huzur Kıraathanesi'nin bugün açılışını yaptı. Ahmet Bey, duygularınızı ve görüşlerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle siz basın mensuplarına ilgi ve alakanızdan dolayı teşekkür ederim. Malumunuz olduğu üzere metropol olan Bursa'da yaşayan Ağrılıların bugüne kadar öncesinde bir buluşma mekanı maalesef yoktu. Birkaç derneğimiz olmasına rağmen dernek binamızın olmaması sebebiyle böyle bir işe tevessülde bulunduk. Hem bursa'daki Ağrılıları hem Bursa'daki dostlarımızı bir araya nasıl toplarız? Onun düşüncesiyle bu mekanın açılışını yaptık bugün. Bursa'daki Ağrılılara hayırlı uğurlu olsun.